Hepinize merhaba arkadaşlar, GaMiNg Solo kanalımıza hoş geldiniz. Ben Furkan ve bugün Happy Wheels serisinin 7. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde yapılan haritalardan oynayacağım. Çünkü normal haritalarda aynı denk geliyor. Şunu oynayalım. Bu neymiş bakarız hem. Ha, yine atmalı bir şey. Tutsana salak çocuk. Win deed diyor. Dihit diyor. Ya ben böyle bir şansa. Aa, alabiliyoruz. Aa, alamadık. Neyse, restart level diyelim. Daha başlar başlamaz çünkü böyle şeyler oluyor. Lan tut. 2 bas diyor. Yeah. 2 bas daha geldi. Oh yeah. Hop. Dit. Ama bombalı dit. Böyle bombalı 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 bombalı. Exit to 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 menü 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 menü. Bir de şunu oynamak istiyorum. Play now. Oha lan, ne yapacağız biz burada? Ha, kalbim gidiyor. Allah Allah. Zaten oyunda şey ki bu şey bu. Ve zafer ve ben ne yaptığımı bile anlamadım. Şu an çok mutlu oldum ama. Niyeyse. Zafer çünkü. Ana. Lan böyle haritalara can kurban. Kendi kendine finish yapıyor ya. Aa, bunu oynadık, pardon arkadaşlar, bir daha açtım ama. Neyse, bir daha oynayalım. 3 bas daha gelsin. Şöyle atalım dit. Şöyle atalım. Dit. Ama o sayılmadı. Neyse, şuradan exto menü diyelim. Onu hayır, ha neyse. Partyman demiş buna. O ye partyman. Party party partyman. O ye, oh be, partiye bak. Restart yapalım. Hop. Dur bir dakika. Ve finish versene lan. Lan geçtim işte, daha ne? Ana.
Hop. Finish. Görmedi. Of lol. Lol. Ve finish mi? Finish mi? Finish be. Victory. Zafer bizim. Yeah. Extomeni. Şunu da biz seçiyoruz adamımızı. Play now. Ben bunu seçeceğim. Allah Allah. Bundan oh. Ne yaptı lan? Mübarek. Bunu anlamaya çalışacağım. Ha şu camı kıracağım ben. Lan şu camı kır lan. Çabuk lan çabuk. Lan çabuk camı kırsana. Lan daha yeni nasıl kırdın? Lan salak öleceğiz. Al. Böyle ölürsün işte. Şunu yap. Bir dakika. Şunu biz play now diyelim. Şuradan şunu. Pogocu adamımız nerede bizim? Ha. Bunu seçelim. Ha, tabi haritada akıllı yani. O kadar da salak olamaz. Neyse. Şunu seçeyim. Play now. Bad diyor. Kötü diyor. Okay. Good. Very good. Jax. Olmadı. Olmadı. Yapamadık. Adam gibi. Geril. Atla. Çok gittik, çok gittik, çok gittik. Olamaz. Okay. Everybody good. Man. Good. Son bir kez daha oynayacağım bunu. Şimdi bak güzel gidiyoruz. Ya neden ya? Neyse. Exit to menu. Play now. Biz bu bisikleti seçelim yine her zaman ki gibi. Hop. Oo. Ha arkadaşlar bunda galiba bisiklet seçmemiz yanlış oldu. Bunda biz şu pogocu adamı seçmemiz lazım. Zıplayan mübarek.
Of be, kafamdan vurdu. Neyse bunu çıkalım ya. Boş ver. Şunu oynayalım. Play'ini. Bu ne mesela, ben onu hiç görmedim. Oo, motorlu. Aa, yanlış. Noob demiş. Noob demiş bize. Pogocuyu seç diyor bize. Woohoo, Raul diyor. Hop. Burayı da geçtik. Yeah. Alright. Olamaz. <laughs> Geri gidiyorduk. Hop. Hop. Çok güzel be. Geçtik burayı da. Neyse bak, bunu buradan daha iyi bak. Hop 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 hop. Tutamadık. Neyse. Alright. Hop. Finish. Yes. Finish bizim. Güzel haritaymış, sevdim bunu. Bak bunda adamı kendi vermiş. Evet, şimdi bu noob oldu. Bu gitti. Eksterme eksterme diyor. Kafamızdan vurdular. Bunu bir daha oynayacağım. Yine aynısı oldu. Ben böyle haritalara gelemiyorum arkadaş. Kobalt. Aa, top. Olamaz. Aa, biz bunda ne yapacağız ki bu toplarla? Hühü, top dansı mı yapacağız? Ne yapacağız? Şu. Ha, bir tane top geçireceğiz oradan biz. Şöyle takla ata ata geçiririm ben oradan topu var ya. Şöyle takla ata. Hadi. Hadi biz geçtik, finish. Ben bug'la yaptım doğru, buraya da bug yazmış zaten. Ana. Neyse bak sevindim oğlum, nasıl geçtik lan orayı biz. Şimdi bir de şu haritaya bakalım. Wait color. Yes, alright. Hadi bebeğim. Oh. Noel Baba sıçıyor. Oh yeah.
Zafer bizim. Hiçbirini öldürmediğimiz için oldu galiba. Çünkü biz İman Power, İman Power, İman Power, İman Power, İman Power olduğumuz için kimseyi öldürmedik. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.